Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çocukları aldım, A V M'ye gidiyoruz. Bakalım A V M turumuzda neler olacak, neler yapacağız. üç tane erkek çocukla nasıl geçecek ben de bilmiyorum. Hadi o zaman turumuza başlayalım. Biz şimdi A V M'ye geldik ama zar zor geldik. Dolmuşla geldik. Maceramızı size çekemedim. O kadar tıka basaydı ki. Hadi bakalım A V M turumuz başlasın. Yallah çocuklar. Evet, A V M'ye girişimizi yapıyoruz. Çocuklu A V M nasıl olacak bilmiyorum ama bizimkiler uslu arkadaşlar. Siz A V M'ye gittiğinizde neler istiyorsunuz annenizden babanızdan? Yazar mısınız yorumlara? Geçin. Yandan geçin çocuklar. Yandan, yandan, yandan. Geç. Şimdi Elsiva'ya geldik. Çocuklara bir şeyler bakacağız. Geç oğlum. İlk önce Elsiva'dan başlıyoruz arkadaşlar. A V M'ye girer girmez bizim çocuklar da alışmış galiba. Hemen mağaza geziyoruz. Bakalım yeni sezonda neler var. İlk önce büyükten başladık. Doruk'a bayramlık bakıyoruz. Gösterir misin bir beğendiğini? Şöyle beyaz bir gömlek beğendik. Altına pantolonu da göster. Şahane olur. Tut bakayım üstüne. Şahane olur biliyor musun? Çok güzel. Beğendik. Her zaman çocukların kendine göre bir şey bulması.
Oo.
Hangisini beğendin?
Bak.
Çanta. Şimdi bizim çocuklar da çanta isteği başladı ya. Takın bakayım yandan.
Bu nasıl çık?
Öyle öyle kolunu, kolunu geçir kafandan. Şöyle kolunu geçir, açmayacaksın orayı. Bele hiç güzel olmuyor. <laughs> Hazar öyle olmadı. Bak sana göstereyim. Şunu al. Emir tak bir. Kafanı elini de geçir. Biraz onu açmamız lazım ama bu şekilde takılacak. Böyle. Hazar bak böyle takılacak.
Oğlum bana bir çakın ya.
Göstereyim sana. Kolunu kafana geçir. Kolunu geçir. İşte böyle. Bak bana. Güzel oldu ha. Şimdi çocuklar kombinlerini yaptı. Ellerindeler. Hadi kabine gidiyorsunuz. Bakalım nasıl olacak. Herkes denesin bakalım. Neler beğendiler, neler kombinlediler ben de bilmiyorum. Göreceğiz.
Bizim bu A V M turumuz biraz bayram alışverişi oldu arkadaşlar. Çocuklar deniyor bakalım, beğenirlerse bayram alışverişimizi erken yapacağız. Hazar'ın beğendiği kombin taşlı füme pantolon ve beyaz gömlek. Bizimle değilsin Hazar, beğenmedik. Geri çıkar. Doruk'un kombinine bakalım. Gel. Gel bu tarafa. Bakayım. Bence güzel oldu. En güzel Doruk'un kombini oldu. Kotu, gömleği, tişörtü, vallahi güzel seçim. Beğendim. Arkadaşlar bu da Emir'in kombini. Bence Emir'in kombini de güzel oldu. Gel bakayım bu tarafa biraz. Beğendin mi sen? Aynadan bak kendine. Çok güzel. Şu suluklara bakın çocuklar. Suluklar da çok güzelmiş. Değil mi? Burada çeşit çeşit var. A S O S bayağı kendini aşmış. Aa bakın şunları seversiniz. Şurada şeyler var. Bak. Bunları seversiniz siz.
Maske.
Evet.
Anne o zaman oyun
Güzel değil mi?
Ramazan.
Şurada robotlar var.
İstiyordum. Maske istiyordum ben.
Çocuklar hazır mısınız? Doruk'cum bu senin. Güle güle kullan. Sadece bugün Doruk'un bayramlığını alabildik. Emir Hazar'ın bayramlığından daha sonra bakacağız. Çünkü bulamadık. Hadi devam ediyoruz turumuza. Oyun salonuna geldik. Çocuklar bakalım hangi oyuncaklara binecekler. Ben çarpışan otolara binsinler diyorum ama kendileri karar verecek. Bakalım neye binecekler. Tamam, buna biniyor. Evet, herkes binecek. Tuvalet. Emir'le Hazar e, bunu oynayacaklar. Çarpışan otodan vazgeçtiler. Bakalım kim kazanacak? Hazar. Hazar, kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
Emir, kendine güveniyor musun?
Evet.
Sen mi kazanacaksın? Bakalım kim yenecek? Hadi. Kaleyi koruyun.
Bastım Hazar, Hazar alacak arkadaşlar. Hazar mı alacak yoksa Emir mi alacak? Hangisi kazanacak bakalım. Hadi tutma, hile yapma. Hile yok. Hile yapmayın. Şimdi şurada balon gibi bir şey var, ona binecekler. Sıra bekliyorlar. Yine Hazar ve Emir. Emir, Hazar. Çok döndürmeyin, tamam mı? Başınız dönebilir. Emir, Hazar. Emir, Hazar. Ortaya çok çevirmeyin, tamam mı orayı? Başınız dönebilir. Çevirme, çevirme. Kilitleyin kendinizi. Hazır mısınız? Döneceksiniz şimdi. <laughs> Hazar, el sallayın. Emir, Emir. <laughs> Çocuklar. Emir.
Çevir bu tarafa çevir. Düz git, düz git. Ha. Yine vur. Git, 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 git. Düz çevir, düz. Hazar bu tarafa çevir. Şimdi çevir o tarafa. Heh. Döndür Emir, bana doğru gel, gel, gel. Şimdi bu tarafa çevir. Nasıldı?
İyiydi.
Korktun mu?
Korktum. Hatta direksiyonu bıraksaydım ben sürecektim.
Nasıldı?
Vallahi ben hepsini bir çarptım gördüler. He, kesin gördük.
Evet arkadaşlar, maceramız burada sona ermektedir. Alışverişimizi yaptık ve oyun salonunda eğlendik. Şimdi eve gidiyoruz çocuklar. Nasıldı günümüz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.